Banka faizlerinin neden ekmek peynir gibi satıldığının sebebini vurguluyorum. Çünkü aç, gözü doymamış, Allah'ın taksimine razı olmamış bir nesil, yüz sene borç ödemeye razı oluyor, yüz dakika sabretmeye razı olamıyor. Bir afet yaşıyoruz. Bu afeti hissedemiyoruz bile. O kadar afetle hemhal olduk ki, iç içe olduk ki, böyle bir afetin içinde bulunduğumuzu hissedemiyoruz bile. Temennileri gençlerin sınırsız hale gelmiş. Şimdi çözdüm formülü. Çizgi filmlerinde yirmi sene önce Batılılar, uçan kaçan böceğin peşinden uçarak giden adamlar filan niye çizgi film yapmışlar da çocuklara bunu seyrettirmişler, şimdi anladım. Parayı da öyle düşünsün diye, evliliği de öyle düşünsün diye, evi de öyle düşünsün diye. Şükür yok, şükür yok. Çünkü şükür doyan yüreğin işidir.